arkadaşlar. Ben özel bir ekip gönderdim <laughs> eve. Dans söz değil mi? Dans <laughs> <yandım. gülüyor> Akalar mı? Pesko kaç pesko. Belim ağrıyor zaten hareket edemiyorum. Ah. Ne? Bak sana bak bak bak. bak. Lan, ne, ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha eve yapıştırdık. <laughs> <laughs> o cihaz oraya yan mısın oraya? <laughs> Tavanı yaktılar be. Ya. <laughs> Oğlum 3090'lar yanacak. <laughs> Aka yakamadı bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> ah ev kirlendi ev. <laughs> <laughs> <Elini yansın. gülüyor> Sen elinden mi patladı o. Bu niye elime patladı? Bir <laughs> dakika dur. Harbi elinden mi patladı o? Abi elime patladı ya. Bakayım. Lan yüzüme tutmadı. <laughs> Bu nasıl açılıyor normalde? Ne abi? Ö öyle abi tamam yüzüme tut tutmayın. Kardeşlerim işte. benim be. Ulan. Abi niye pasta yok? Ni pastayı ne yapacağız? Biz yarın kutlayacaktık ya normalde. Ee? Biz öyle planlamıştık. Son dedik ki doğum günü muhabbeti falan açıldı. 12'yi geçti saat dedik girelim. Helal lan. Ama sana can kaldık abi. Oş. Pasta niyetine. Pasta niyetine. Oğlum 2000 lira gitti lan. <gülüyor> <gülüyor> 2000 lira gitti. <laughs> Böyle doğum günü mü olur lan? Normalde paralanmam lazım. 2000 lira gitti. Başka kut neyi ne? şu ne yanımda lan bir, bir yer dakika. lan. bir dakika. Yok, şey, hediyelerimi getirin var mı yandım, hediye? Hedi şey hediye getir hediye. <gülüyor> hediye. <gülüyor> hediye getir. <laughs> Aa, evet. Aa, Aka sana gönderdiğim şeyi göster. Ben, ben biliyorum ben, ben söylerim ben biliyorum. O, o ne lan? o Mete'nin büyük ihtimalle. Kamera gözüküyor mu? Ha. Kim bu? Söyleyeceğim. Korona olmayalım. Bilmiyorum. Ne zamandır sende bu? O Mete'nin metnin o. Kim? Mete. Mete. Evet. Hangi Mete? Bilmiyorum. Mete can... Var ya o Mete Cennet'i ne var ya abi. Hangi Mete? Ranebilir. He, Abi dona dikkat et. Bir şey olmaz ya. Don değil, şort altındaki de. Ne bu? tablo gibi bir şey ha. Hiç bilmiyorum abi. Aç da bir bak bak neymiş. Tabureleri Harbi mi? Tabureleri eve getirdik abi. Neyi? <laughs> Tabureleri eve getirdik. Lan <laughs> tamam, sen onu çek. Ben bak pencereye ederim. Adam fakir taş döksürmeye başladı. Galiba <laughs> <Vay be, gülüyor> yok. O az önce aç, yaktıkları şey neyse. Oğlum o ne la? Bu da hediye. Vay be. Sen ne arıyorsun? Orada tabure var oğlum. Tamam yani, yansırmış, yani şey olmaz, ya. bir şey olmaz. Boyarız ya. <laughs> da mi? Çok beğeneceksin bu arada. Allah Allah. Harbi ağzımla diyorum ağzımla hayran var. kalırsın. <laughs> 12 bin lira gitti ama ne koyayım? 2 mi? bir şey çıkmadı ya. Kader abi. Şanssızlık. Dur ama hala var. 100 liram var oradan buraya. Altının burada. biri aksan abi. Ha? Altının biri. Oğlum bu nasıl bir kargo ya? Oo bir dakika. Yalnız evin amına koyduk. Ya, ya. ev zaten çöp ev oğlum. Kırılacak bir şey değil değil mi bu? Kırılmaz diye tahmin ediyorum inşallah. Belim ağrıyor ya çok ani hareket yapamıyorum. Güzel çalım abi. Ama hediye sana geldi. Ah! <laughs> ne oldu Oh! Dir dirseğim çarptı. <laughs> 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 dirseğim koptu. Sen, sen bir bıçak getireyim abi niye uğraşıyorsun ki? Keseri kaçtı mı zarzı abi? Oğlum orası senin hayvanlara kullandığı bir makas Oo, var. Oo, bir dakika burada bir sanat var. Tehdit var. Bir bıçak yok mu harbiden ya? Şey var oğlum benim... Abi şu işte... Al lan al bıçak. Burada al bunu. Şu işte geçen bana açtırdın. E, sıfır, Bu da nasıl Halt! Şunu abi. Ne var? Ver onu. Oğlum biri bir şey attı. 10 bin mit attı biri. Ne oluyor? Tam ekran yapar mız? Yapar. lan şimdi tam ekran Cebelleşiyoruz. Bunu arkadaş kendi mi yapmış? Evet kendisi bunu Arkadaş yapmış. kendi mi yapmış? Öyle. Kendisi yaptı kendisi. Yaptı. <laughs> Aa bu mutfağa. Ledi de olması lazım. Yok lan ledi medi. Ledi yok mu? Ha burada da bir ledi. notu var. Oha çok iyi. Oğlum bu çok güzel lan mutfakta yemek yayınlarında bu var ya koyarız köşeye. Ona ne güzel yap. Bu elle mi çizmiş lan bunu? Mete çizdi sanırım abi ya. Çok iyi. Bak, bayağı çiziyor ya. Çok güzel. Tam o şeyle, pencereyle duvarın ee, boş. tam oraya şey. asılacak şey. Kardeşim eline sağlık. Be. Onun tamam, not, notuna bakayım. bakalım. İçindeki yayın dışı okursan sevinirim. Üstünde var, üstünde İçinde var. var. He. Bu hediyeyi canlı yayında bahsettiğin o yemek yayınları için hazırladık. Uzun süren bir hazırlıktan sonra Twitch'ten canlı yayında herkesin gözü önünde 3 günde bitirdik. Yayında yapmışlar. Yayında yaptı. Umarım sen de bizler gibi işin sonunda çıkan şeyi beğenmişsindir. Bu hediyenin ve çok değerli seyircilerinin hatırına bizlere yakın bir zaman içerisinde yemek yayın sözü verirsen çok seviniriz. Doğum günü kutlu olsun nice yaşlara canım abim demiş. E, ledini yetiştiremedim abi kusura bakma demiş. <gülüyor> <gülüyor> ha göbe. tamam söz ilk eve zaten taşınıyorum beşinde Allah izin verirse. E, Ocakta bir yemek yayını yaparız. Müthiş. Böyle koyuyorum. Bu ne? Hiçbir bilgimiz yok. Oğlum kimden geldi bilmiyor muyuz? O sanırım Yüpe'den geldi. Yüpe biri mi? Yüpe'nin biri montajerin abi. Ne diyor mu? Biri Yüpe'nin biri montajerinmiş. Tam montajerin ki bu. <gülüyor> Montajer, <gülüyor> Montajer erzak <oluşuyor> yollamış galiba. Montajer erzak yollamış. <laughs> un yollamış un. Abi <laughs> mal <Allah> nasıl? Tamam, <laughs> mal Avize diyor. Ne diye? Olur. En, en, en ihtiyacımız olan şey şu anda o. Harbiden evde hiç ışık yok ha. Avizelerimiz, mavizelerimiz, her şeyimiz eksik. İnşallah bahçe ışığıdır. <laughs> Bu ne lan? Abi acaba tahmin ettim bir şey Oğlum böyle Swarovski'li Mivarovski'li taşlı maçlı bir şey ha. Ulan montajer kazanıyor ya. Yok o montajer değil. Bu yüpenin abi. Ha bu yüpe pardon. Yüpe. <laughs> yüpe de yüpe iyi kazanıyor ha. Bu ne göt fitili çıktı bundan. <laughs> bu ne bu? Ha kafası kafası. Hay tam ekranınıza nasıl sıçayım ya. Al sana tam ekran ya. Şu kafasında şey bak bunu da evde çok güzel bir yere koyulur bu. Üff. Kafası güzelmiş abi. Kafası çok güzelmiş. Bu arada başta dildo sandım ben. <laughs> Bunu da şöyle koyuyorum Onu abi. koy sağlam bir yere. Gizli kamera, kamera kontrolünü yaparım ben. Yüpe de yapmaz be <laughs> <mi> abi. <laughs> Montaj, Montaj yeri mi? Montaj yerin. Oğlum bu erzak yollamış. Demi dolarlar yollamış abi senin sayende kazandık. <gülüyor> <gülüyor> çanta dolar çıkıyor <laughs> Oğlum burada iki hediye var. Abi. Oğlum, bunu da Onu da al. Ne oluyor? Oğlum bu ne ya? Eskaydı çıkıyormuş. Canım <laughs> abi. Bak kutusu güzel. İşte bakalım Oldu belki bari. bundan bir şey çıkar abi. Üzerinde Elren yazıyor. Vay be. El yazısı Elren yazıyor. Dolar. Ne o? Çin mutfağı mı lan bu ne bu? Marul lan o. Viski şeyi. Uyyy. Onu... Sete bak. Bu <laughs> kimse ne olduğunu amına koyayım. Herkes boş ben, boş bakıyor. Ne şey bu aka? Bilmiyorum. bilmiyorum. <laughs> Bir de kafa sallıyor böyle. Ama güzel. Hmm, güzel. Diyor. Ne o abi? <laughs> Hayır diyor ki how to use original whiskey stones. whisky stones. Whiskey, whiskey taşı. Taş taşıymış bu. Eee <laughs> Bir to... şey önceden yıkamayı unutmayın diyor. Use two or three cubes in glass. Bir bardakta iki ya da üç tane küp küp kullanın diyor. Ee, Punch'un içine koy diyor bunları. Yani çantasının içine içindeki. Abi o buz işlevi olarak görüyor. Viski evet. bardakların ortasında koyuyorlar onu. Sulandırmasın diye. Aynen. Neymiş abi? Sulandırmasın ya diye buzluyor. normal buzla. Viskiyi orijinal ama soğuk içebil diye. Bak bu bile şöyle durur o evde. Yanına montajöre da... bak sen ya. ya. Montajere bak oğlum. Şimdi, oğlum bar için yollamışlar da montajer. Neyse hesabım var bende kazancına bakacağım. <gülüyor> <gülüyor> onu da koyayım abi. E bu da mont o da montajer? Galiba. Montajer iki hediye yollamış. Ha Dubel da var işin içinde. Burada Dubel yazıyor. Ozan Dubel Dubede vardır vallahi. Onu tam bilmiyorum onu detayını. Abi çerezlerden zehirlenirsen onların benimle ilgisi yok. <laughs> Bakayım montajer ne demiş. Arkadaşlar şu an donate okuyamayacak konumda olduğumu görüyorsunuz değil mi? Bir durun amına koyayım. Donate'e bak donate'e bak. Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemedin. <laughs> Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemediğin için teşekkür ederim abi. İyi ki doğdun iyi ki varsın. Kutu, kutular dezenfekte edildi. Aga be, helal lan. Ver abi. Erzak kutusu Ay. doğruymuş. <laughs> Baya deprem çantası yapmışım. <gülüyor> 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 oo, oğlum id, d, d, tam, d, iyi diyet, tam tam diyet. Oo, değil. oğlum. Şşş, <laughs> sonra sonra. Bu arada ben canlılar bir dakika bir dakika. Orada bir dakika. gördüm ha. Hayır hayır o, olay burada şunu bir tutar Ama mısın? Aha, bir yayını kapatsana Şimdi, abi. <laughs> şimdi arkadaşlar biz ufaktan. <laughs> Kaçıyoruz. Burçay ne triggerlanmıştır şimdi ha. Evet, oh, olsa da içsek. <laughs> Alkol İyi göstermek günler. yasak mı lan? Hayır. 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 Sarhoş olmak yasak. Benim denesek mi? Deneyelim de. Kendine zarar vermek yasak. Vay be. Ne? Niye triggerlanıyorsun lan? Jack Daniels viski seviyorsun ya sen. Evet. Viski seti, viski ve de yanında da çerezi, evet. çikolatası. Kardeşimsiniz lan. Teşekkür ederim. Ben yani geliyorum. Sana geliyorum İstanbul'a kaçak. Geleceğim. <laughs> şimdi. Lan biraz yek ya. Bir dakika daha hediye. Bir de bir dakika dur. Ne ne? O Red Bull'un kutusu o onu çok güzel kutu yapmışlar. E, hediye hediye mi? değil, herkes yollamış da ya. Göstereceğim. göstereceğim. Sting'in hediyesi geldi mi? Sting'in hediyesi. Onu getirir misin oradan? Getireyim. Onun tipini çok merak ettim abi, göstersene ya. Sting de hediye almış. Mi? E, Fulya da hediye almış, onlar geldi. Ama Sting'in hediyesi çok güzel ya. Evet, Fulya'nın güzelliği yok abi. Öyle bir söyledi ki. Harbiden ha, <laughs> aka pislik. Bak bak. Çok iyiymiş bu. Oha o kadar büyük mü? Çok büyük oğlum. Oha. duvara koy bu arada ben hiç öyle gelmemişti ha. Oy. Abi böyle bir yayın yapsana bugün. <gülüyor> <Aa>. <gülüyor> böyle bir şey yapayım lan. <laughs> <laughs> Durmuyor ki bu. Kafası <laughs> kopar be. Bir toksiklere kıssana böyle. <laughs> hiç bozma sen bırak <laughs> abi. <laughs> Yayıncı moduna girmem lazım ver bana Dur abi Aynen alttan. Gibi. Sen yapsana. Ha? Hiç bozma abi. <laughs> kutu açılışına devam ediyoruz. Aç böyle ilk kutu bıçak. Aç abi. Ha, kaldırmadı ki kutu. Nasıl yok? Bitti oğlum. <laughs> Nasıl ya? <laughs> Marketi Burayı nerede? Bir kırılmış, bunun? boğazım gelir. APM <laughs> çıkmış. Marketi nerede bunun? Atmam <laughs> nerede? Ha. Abi ne marketi? Ya sikiyim işte şurada alamıyor muyuz oyun içinden? Ee, hı hı. Sokarım kırık dişine dur. 100 lira var abi nasıl yok ya? Var var. Tamam lan kırık diş ben geliyor lan. Al lan. Bir tane. Kameran ver. Kameran ver lan bir tane daha ver. Evet, tiket tıklaman lazım. Abone olmayı Geldi geldi aman mı yok? <laughs> Ekran mı yok? Kuralara Kamera da... çok büyük ya. Yani. <laughs> Dönemiyor ama. <laughs> şunu şunu küçük küçük çırdan Koy onu köşeye şimdi. Hadi oğlum. Hadi abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir de eldiven gelir. Bir de eldiven gelirse var ya tadından yenmez. Benim. Hı? Hadi. Geldi. Hatta bir değişik değişik düştü geldi. geldi. Ne al. bir geldi. Stingçim kardeşim. Bunu da al. Allah kıyıtlas. Verin verirsin diye ver. Garantiye alaman gerekebilir. Yırtıldı mı? Yırtılmaz da biraz esnemiş olabilir. Bu ne oğlum? İçler çılmış bu. Stingçim teşekkür ederim kesene bereket. Rica ederim abi. Şimdi montajer, yupe, dubel onları terfi ettirin. <gülüyor> <gülüyor> Dur ha bir de Fulya'nın hediyesi var. görünüyor mu Ne görünüyor mu? Bunun hikayesi çok komik. Böyle bir hediye geldi. Evime geldi bu. Ben de gittim. Zip mesaj attım. Dedim <laughs> hani doğum günümü düşünüp yolladığı için teşekkür ederim diye. Halbuki Fulya'nın hediyesiymiş. Adamlar da error verdi. Şöyle bir Ama bu yılbaşı hediyesi değil miydi ya? Lan yılbaşı mı bu? Hmm. Ha. Hayır. Elimde de saklıyorum. <laughs> yılbaşı mı? <laughs> Bakayım nasıl bir şeymiş. Açmadın mı sen daha önce onu? Yok. Ooo. Dur. Harika. <laughs> Turuncu bir zip bağım. Oğlum çok güzel lan. Düz şeyleri çok seviyorum ben. Ulan fulle teşekkür ederim ya. O turuncu mu? Evet. O turuncu olmaması lazım Tuğkan. Nasıl kal. turuncu olmaması lazım? Evet. Acaba sen sabahtan beri onu mu kullanıyordun abi yayında? Yo ben bunu hiç kullanmadım ki. Turuncu işte. Bende <laughs> yok ki <ya>, turuncu zippo. <laughs> turuncu değil. Evet, değil. Tamam tamam. Seninki kırmızı mıydı lan? Orada. <laughs> Hayır or <laughs> <Siy> <laughs> <Siy> <laughs> Tamam doğru şaka yapıyoruz sana be. <laughs> ben orada ayak, ayak üstü değiştirdim <laughs> hemen orada. Hey Halley Davis'ın uf oğlum. Deli zippo mu oldu ha? Kaç para verdin buna? söylenir <laughs> mi? 200 diyor vallahi en Ciddi bize. ciddi söylenir mi ya diyor. <laughs> 1200 mü? 1200. Bin... <laughs> Valla ana atalarım fiyatı geri geldi. Bakarız şey ya şeye. da kör olmuş özel çekişte vura vura yapmış. 200 zip araba. Dur bir de içini dolduralım da yakalım. Ama masraflar da iyi. 400 zip Oh. Fulyacım teşekkür ederim. Güle güle kullan. Oy. Evet. Başka hediye? Abi. Sen ne aldın? Necmiye'yi alacağım <laughs> bu ya. Yani. Bizim Sen hediye ayrı Erdin'in olarak büyük hediye. Ha. Yani büyük hediye. Bir de grebim vardı. O da yurt dışında kalmış galiba. Bizimki de yurt dışında kaldı. <laughs> şey Bizim alacağım. ekipten herkes yurt dışında kaldı diyor amına koyayım. eee <laughs> bu arada ben konuştum arada onu. Içecek. Bakalım. Araba alacaktınız bu. Arada. Evet sor. Ekipçi araba mı alıyorsunuz bana? Abi bir yabancı plakalı aldım ben. Haberi yok kimse. Arkadaş <laughs> i̇şte araba deyince bir tek grep Yine boş attı. Yani Alfa mısın Herkesin bilir. bir planı var. Arkadaşlar mi? hiç hediyem, hediye mi diye gerek yok. Sizin varlığınız bana hediye kardeşlerim benim. O yüzden ayibe. Ama öyle, herkesin doğasında her bir plan var. Tabii tabii, yani tabii herkesin. Benim de varlığım var size hediye onu da biliyorum ama e, sizinkiler de öyle <gülüyor> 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 Ansızın bir şeyler olabilir. Ansızın olabilir. bir şeyler olabilir. Ansızın. Teşekkür ederim. Cordyceps'in faydası yok mu? İşte <laughs> bir ansızın olabilir her şey. Oğlum bu kadar kişi toplandıysanız her bir araba alın. Araba alın. Şey alın. Ne? X. X 250. Ne o? Yarın kapı çalıyor. Ne kadar ya. Fazla X350 <laughs> alırız. Power. Pahalı bir şey mi? Çok değil. Ne kadar abi? 800 var. 800. Ama. Türk lira mı? Türk. Osmanlı sikkesinde ne abi? Türk. <laughs> TL. 20. TL. Zor abi. 70 kane. Ha 70 ne ya. <laughs> Arkadaşlar. Abi biz gidiyoruz. Öpmüyorum. Harbi gidiyor musun lan? Yani benim. yayınlar. Aslanlarım benim be. Ya. Sonra yayın olsun, bitince ha. gelin de tep top. <laughs> Temizleyelim şu ayıpları. bir şey Evin amına koydunuz gittiniz <laughs> yani böyle bir şey mi var ya? Tavanlar <gülüyor> falan hep <laughs> pis oldu ya. Hani? ya o ne kokuyordur şimdi var oğlum, ya. Oğlum fena fena. Onun yerler konfeti oldu. O daha kötü. Abi abi. ya seviyorum. konfeti temizlenir. ya. Kötü. kötü. Aga be. Komşularım oldular. Eski komşularım oldular be. Aga be. Kontrat iptal mi etsem lan? ne güzeldi be.